Adem ve Havva cennetten kovulduktan sonra Havva gebe kaldı ve Kain'i doğurdu. Daha sonra bir daha gebe kaldı ve Habil'i doğurdu. Büyüdükleri zaman Kain bir çiftçi, Habil ise bir çoban oldu. Bir gün Tanrı'ya bir kurban sundular. Tanrı sürüsünün en iyisi olan Habil'in kurbanından hoşnut kaldı. Kain'in kendi topraklarının ürünlerinden oluşan sunusundan hoşnut kalmadı. Bunun üzerine Kain suratını astı ve öfkelendi. Rab Kain'e, "Niçin öfkelendin, niçin surat astın?" diye sordu. Doğru olanı yapsan mutluluk yüzünden okunurdu. Ancak doğru olanı yapmadığın için dikkatli ol. Çünkü günah pusuda seni bekliyor. Ama buna izin vermemelisin dedi. Bir gün Kain kardeşi Habil'e, "Haydi ıssız bir yere gidelim" dedi. Oradayken kardeşine haince saldırıp onu öldürdü. Bunun üzerine Tanrı ona şöyle dedi. "Evet Kain, kardeşin nerede?" Kain, "Bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben?" diye karşılık verdi. Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Artık yaptığın şey yüzünden lanetlendin. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın dedi. Kain, "Cezam kaldıramayacağım kadar ağır" diye karşılık verdi. Bugün beni bu topraklardan kovdun. Artık huzurundan uzak kalacak, yeryüzünde aylak aylak dolaşacağım. Kim bulsa öldürecek beni. Rab, hayır, kimse seni öldürmeyecek. Senin üzerine bir nişan koyacağım. Seni kim öldürürse ondan yedi kez öc alacağım dedi. Bunun üzerine Kain lanetlendi ve Rabbin huzurundan ayrıldı. Yaşamının geri kalanında aylak aylak dolaştı. Tanrı niçin Habil'in sunusundan hoşnut oldu da Kain'in sunusundan hoşnut olmadı? Size göre Kain sunusunu sunduğunda Tanrı'dan bağımsız olarak nasıl davranmıştır ve bunun sonucunda ne olmuştur? Bu öykü size kişisel anlamda ne öğretti?